Herkese merhaba. Dizi T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Neslihan Atagül'den yepyeni bir foto geldi. Neslihan Atagül bu fotosunu kendi Instagram hesabının hikaye bölmesinde paylaştı. İşte arkadaşlar, Neslihan Atagül'ün en güzel fotolarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.